Merhabalar. Ee, yeni aracımıza yeniden bir N R G Kick daha aldık. Ee, N R G Kick'i tavsiye ediyoruz. Neden tavsiye ettiğimizi anlattıktan sonra herkes aracına N R G Kick'i kullanmayı uygun buluyor. Tercih etme sebeplerimize tekrar tekrar dönecek olursak, bunu cihazımız bize söyledi. Aracımızı şarj etmedi. Büyük bir faciadan önledi. Kick kalite ve güven satıyor. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Ee, yeni aracımıza yeniden bir N R G Kick daha aldık. Ee, öncelikle N R G Kick iki buçuk yıldır N R G Kick kullanıcısıyım. Çevremizdekilere de N R G Kick'i tavsiye ediyoruz. Neden tavsiye ettiğimizi anlattıktan sonra herkes aracına N R G Kick'i kullanmayı uygun buluyor. Arkadaşımızın aracı da on bir kilowatt trifaze hattımızı çektik. Ee, on bir kilowatt şu anda buradan, e, şey alıyor, enerjimizi alıyor. Şukko bağlantılarımız var. E, el yapımı değil, hep kendi korumalı. Yalnızca, e, dişi otuz iki amper beş çıkışlı uca şukko ucu taktıktan sonra cihazımızı takıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu da kendi korumalı soketi. Bunu takar takmaz cihazımız zaten otomatik olarak kendisi başlıyor. Kurulumu çok kolay. Şarjı başlat, otomatik aracı tanıdığı için kendisi otomatik başlıyor. otuz iki amperden, e, ta ki en düşük ampere kadar şarj gücünü kendimiz ayarlayabiliyoruz. Zaman ayarı yapabiliyoruz. E, istediğimiz zamanda başlayıp istediğimiz zamanda bitirebiliyor. Güç kontrollerini kendisi yapıyor. E, gördüğünüz gibi kutumuzda herhangi bir delik veyahut da bir havalandırmamız yok. Tercih sebeplerimizin başlarında geliyor. Cihaz kendi kendini ısınma ya da soğuk havalarda kendi enerjisini kendisi ayarlayabiliyor. Aracın, e, ısınması durumunda kendi enerjisini otomatik olarak düşürebiliyor. Veyahut da aşırı ısınmalarda kendi, e, enerjisini otomatik olarak düşürüyor. Fakat şarjı asla kesmiyor. Şarj vermeye devam ediyor. E, e, cihazımızı söylediğim gibi iki buçuk yıldır kullanıyorum. E, cihazımla alakalı problem oldu. E, uzaktan bağlantı, Wi-Fi, Bluetooth özelliğimiz var. Bu Wi-Fi ile birlikte, e, merkez sistemden bağlanıldı. Arkadaki I P numaralarını kendilerine ilettiğimiz takdirde cihazımızın ana sistemine uzaktan bağlantı yapıldı.
Yazılımsal bir hata olmadığını, donanımsal bir durum olduğu söylendi. Ve N R G Kick ailesinde olduğumuz için, kullanan arkadaşlarımız da çok olduğu için şarja ihtiyacımız varsa yakın çevremizden birisini yönlendirebileceğini söylenildi. Fakat onları da tercih etmezsek aracımıza ihtiyacı olan şarjı dışarıdan temin etmemizi ve kendilerine iletmemizi istediler. Bunların hiçbirine gerek kalmadı. Bizim kendi araçla birlikte verilen şarjımız vardı, onu kullandık. üç iş günü içerisinde aynı şarjdan bir adet bize gönderildi. Mevcut şarjımızı kendilerine gönderdik. Ee, süreç herhalde iki ay sürdü. iki ay boyunca gönderilen aynı özellikteki kabloyu kullanmaya devam ettik. Daha sonra e, cihazımız birebir değişti ve bize geri gönderildi. Şu anda da sorunsuz bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Yeni aldığımız cihaz yedi buçuk metre kablo özellikli. on metresi de var. Daha önce beş metresini almıştık. Şu anda diğer aracımız da orada şarj oluyor. Hattımız monofaz. Bu trifaz. Trifaz cihazımızı monofaza da bağlayabiliyoruz. Ondan da yedi kava güç alıyoruz. Bundan on bir kava güç alıyoruz. Tercih etme sebeplerimize tekrar tekrar dönecek olursak, bu görmüş olduğumuz cihazda önce yanlış bağlantılar olmuştu. Elimizdeki cihazda bunu kontrol ettiğimizde elektrik olmasına rağmen bu kutumuz yanmıştı. Fakat cihaz, e, buradaki elektrik devam ediyordu. Cihaz elektriği otomatik kesti, bizi büyük bir faciadan kurtardı. Sigortalarımız çalışma, çalışıyor olmasına rağmen. E, bir diğer aynı şekilde elektrik hatası, tabii ki kullanıcı sistemimizi kuracak tesisatçıların iyi olmasını tercih edin. Çünkü biz ilk yaptırdığımız kişilerde büyük problem yaşamıştık. Burada yine elektriğimiz vardı. <laughs> Elektriği, elektriği alıyorduk. Fakat içerideki e, ana sigortamızda kombilere, asansöre bağlı trifaz hattımızda ki sigortalarımızda ark olduğunu cihazımız bize söyledi. Aracımızı şarj etmedi. Büyük bir faciadan önledi. Fakat sistem halen daha çalışıyordu. Ama cihaz daha fazla yük bindirmeden aracımızı şarj etmedi ve bizi büyük bir faciadan kurtardı. İçerideki yangını önledi. Sigortamız kömür gibi olmuştu. Ama cihazımız bize güven ve kalite verdiği için herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. E, cihazımızı kullanırken herhangi bir güç kaybı yaşamıyoruz. Şimdi bu aracımız on bir K W. E, şu anda on nokta beş K W alıyor ve herhangi bir güç kaybımız yok. Bu kayıplar e, olmuyor mu? Evet, oluyor. Fakat bu kayıpları e, minimize bir şekilde e, şöyle anlatayım. yetmiş iki K W şarj aldığımızı düşünelim bu araç için. Maksimum iki ya da üç K W'lık bir kaybımız oluyor ki hatlarımız çok uzun olmasına rağmen herhangi bir Olumsuzluk örneği teşkil etmiyor. Cihazımızda aylık, günlük, haftalık, yıllık raporlar alabiliyoruz. Telefonumuzdan kendimize mail atabiliyoruz. Yapmış olduğumuz işlemleri her an her dakika görebiliyoruz. Evimizden cihazımızı uzaktan kontrol edebiliyoruz. Evimizde olmasak internetimizin çektiği her alanda cihazımızı yine kontrol edebiliyoruz. Dediğim gibi zamanlayıcılarımız var. İstediğimiz zamanda kablomuz takılı olduğu andan itibaren şarjımızı başlatıp durdurup veyahut da hiç dokunmadan T bir, T iki, T üç zaman aralığınız varsa o aralıklarda zaman çizelgesi içerisinde komut verdiğinizde şarjınız kablonuz takılı olduğu müddetçe hiç eliniz dokunmadan otomatik olarak başlıyor. NRGkick kalite ve güven satıyor. Teşekkür ederiz.